TFF 3. Lig 1. Grupta playoff mücadelesi veren Belediye Derincespor, yarın evinde oynayacağı Edirnespor maçı hazırlıklarını tamamlayarak kendi tesislerinde kampa girdi. Hafta boyunca teknik direktör Hamza Mutlu yönetiminde Edirnespor maçına hazırlanan Sarı Lacivertlilerin hedefi maçı kazanıp galibiyet serisini 3 maça çıkartmak. Belediye Derincespor Teknik Direktörü Hamza Mutlu, futbolcularım ligde oynadığı son iki maçta inanılmaz bir performans ortaya koyarak çok önemli galibiyetler aldılar. Daha önce hedefimizin playoff olduğunu söylemiştik. Ama bu performansımızı sürdürürsek gruptan şampiyon olarak çıkma şansımız çok yüksek dedi. Yarın saat 15'te oynanacak Belediye Derincespor Edirnespor maçında Belediye Derince Sporlu taraftarların yoğun ilgi gösterilmesi bekleniyor.
4, 5,
Hadi koş hadi.
6, 7,
Geçirme, geçirme, geçirme solda.
1.